Merhaba, ben Can Kuşkon. Bu dersimiz peyzaj eğitimimizin üçüncü dersi. Konumuz P F Source ve Vray Instancer ile sahnemize ağaç eklemek. İlk olarak Create, Geometry altındaki A E C Extended'dan Foliage'ı açacağım ve buradan ağaç seçeceğim. Ben sahnemde çam ağacı kullanmak istediğim için Scotch Pine'ı seçiyorum ve bir adet sahneme yerleştiriyorum. Daha sonra ağacımın modify özelliğine geliyorum ve yüksekliğini iki yüz elli santim olarak ayarlıyorum. Şimdi ağacıma malzeme atayabilmek için Material Editörümü açıyorum. Boş bir tane malzeme seçip buradan Pick Material from Object diyorum ve ağacımın üzerine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi malzemem buraya açıldı, ağacımın malzemesi. Trunk, Branch, Branch bir gibi çeşitli bölümler var. Bu kısma şimdi daha önce hazırlamış olduğum malzemeleri atayacağım. Trunk ve Branch kısmı ağacın ahşap olacak kısımları. Dolayısıyla toprak rengindeki malzememdeki kahverengi renk burada kullanacağız. Daha sonra Needles ve Canopy kısmı var. Needles kısmı iğneli ağacın yapraklarını oluşturan kısım. Dolayısıyla bu noktada yapmam gereken benim malzemenin opacity map'inde kullandığımız şu malzemeyi kopyalamak olacak. Bunu kopyalıyorum. Daha sonra ot için hazırladığım olan malzemeyi buraya sürüklüyorum. Kopya olarak kopyalıyorum ve bu malzemenin opacity kısmına demin kopyaladığım malzemeyi yapıştırıyorum ve gördüğünüz gibi iğne yapraklarım oluşuyor. Daha sonra diğer otlardan bir tanesini de canopy kısmına yapıştırıyorum ve bu sayede benim ağacımın malzemesi oluşmuş oluyor. Daha sonra sahnemde bu ağacı yerleştirmek istediğim alanları belirlemem gerekiyor. Dolayısıyla ilk çizmiş olduğum genel alan isimli objeyi seçiyorum. Daha sonra sağ tuşla tıklayarak kopya olarak klonluyorum.
Şimdi bu klonladığım objeyi sağ tuşla tıklayarak tekrar Editable Poly'e çeviriyorum. Şimdi poligonlar yardımıyla sahnemde ağaçların olması gerektiği kısımları seçeceğim ve bu seçimi yaparken ben kamera birden bakarak seçeceğim. İlk etapta ekranımızı büyütelim. Evet, seçtiğim noktalara ağaçlar yerleştireceğim. Şu arka kısımlarda daha yoğun olabilir. Ön kısımlarda rastgele yerleştiriyorum. Şimdi biraz da plandan bakalım nereleri seçtiğimizi. Seçimimizi biraz daha çoğaltalım. Daha fazla ağacımız olsun. Evet, şimdi Edit'e geliyoruz. Select Invert diyoruz. Seçimimi ters çevir diyorum. Ve klavyemin delete tuşuyla geri kalan kısımları siliyorum. Evet, objem oluştu. Şimdi buna ağaçlar ismini verelim. Ve buna bir de farklı bir renk verelim. Daha rahat ayırt edebilmek için. Gördüğünüz gibi bu alanlarda artık ağaçlarım yerleşecek. Tabi bunu yapabilmem için bir particle sistemden P F source oluşturmam gerekecek. Bunu da yine geometrinin altında Particle Systems P F source olarak seçiyoruz ve ağacımızın yanına koyuyoruz. Buna ağaçlar ismini takalım. Evet, şimdi Particle View'a giriyoruz. Buradan ağaçlar isimli P F Source'un özelliklerinden başlayalım. İlk olarak Bird kısmımız var bizim. İlk açılan kısım. Burada sırasıyla amount kısmını belirliyorum. Yani kaç tane ağaç olacağı. Şimdilik yüz verelim. Emit stop kısmını sıfır yapmam gerekiyor. Eğer yapmazsam render'da bu ağaçlar gözükmeyecektir. Daha sonra position icon var. Bunu siliyoruz. Bunun yerine position object diyoruz. Ve buradan emitter object olarak ağaçlar isimli oluşturduğum yüzeyi seçeceğim. Bu şekilde ağaçlar geldi. Speed'i siliyorum, ihtiyacım yok. Rotation'ı random horizontal olarak seçiyorum. Daha sonra kullanacağım scale var.
Scale'in özelliklerine giriyoruz. Scale'de Scale Factor var. Bir de bizim Variation kısmı var. Scale Factor şimdilik yüz olsun. Variation'da elli yapalım. Bunlardan Scale Factor yabani otların, ağaçların ne kadar büyüyeceğini ayarladığım kısımdı. Variation ise koyduğum ağaçların, çiçeklerin, eklediğim objelerin birbirlerinden farklı şekilde büyüyüp küçülmelerini sağlayacak kısımdır. Shape'e de ihtiyacım yok. Siliyorum ve Display kısmı sahnemde bunların ne renkle görüneceği, hangi şekillerle görüneceğini ayarladığım kısım. Burada ben yeşil bir renk veriyorum. Ve gördüğünüz gibi yeşil yeşil burada ağaçları temsil eden çizgilerim oluştu. Bundan sonra bu particle sistemdeki P F source'u bitirdiğim için bunu bir vray instancer'la obje ve yüzey arasında bağlantısını kuracağım. Dolayısıyla geometrinin altında, create'in altında, geometrinin altından V-Ray'i seçiyorum ve buradan vray instancer'ı sahneme yerleştiriyorum. Source object'im ağacım, particle'ım ise ağaçlar isimli particle'lar sistemi. Her ikisini de birbirlerine yerleştirdik. Ondan sonra hemen bir çözünürlüğüne bakalım. Bunu bir yedi yüz değere getirip hemen bir tane test render alalım. Oluşacak sonuca göre de ağaçların sayısını, boylarını değiştireceğiz. Hemen hızlıca bir render alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sahnemde ağaçlar oluştu. Hepsi birbirine çok yakın boylarda olmuş. Ben bunu birazcık daha büyüklü küçüklü yapmak için Particle View'umu açıyorum ve Scale kısmında Scale Variation'a yüz değer giriyorum. Bu sayede daha farklı ebatlarda ağaçlarım olacaktır. Hemen tekrardan render'a basıyorum. Ve aradaki farkı göreceğim render sonunda. Evet arkadaşlar, renderımızın sonuna doğru geldik. Ağaçlarımız oluştu. Sıradaki dersimiz peyzaj eğitimimizin dördüncü dersinde V-Ray Displacement Mode ile patika çizme konusunu işleyeceğim. Konu hakkındaki tüm sorularınızı bana sorabilirsiniz. YouTube üzerinden tüm yorumları yanıtlamaktayım. Eğer bu dersi faydalı bulduysanız ve diğer derslerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.